Her şeyin başı niyettir. Niyet o kadar güçlü bir araçtır ki bu sebeple gerçekten ne istediğiniz hakkında bir düşünmenizi öneririm. Çok basit bir örnek vereceğim. Hepimizin canı bir gün dondurma istemiştir, çikolata istemiştir, ıvır zıvır istemiştir. O anı bir düşünün. Canınız ne kadar istiyor ve gerçekten niyetiniz onu yemekse, kafaya koyduysanız Fizan'da da olsa o anda üşenmiyorsunuz, kalkıyorsunuz, gidiyorsunuz, alıyorsunuz ya da yapabileceğiniz bir şeyse o anda hemen mutfağa girip yapabiliyoruz, değil mi? İşte niyetin gücü burada çok önemli. Niyet ne kadar güçlüyse ve o niyetinize ne kadar istekli yaklaşırsanız o istediğiniz şeyin gerçekleşmesi de o kadar sağlam oluyor. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Hayalinizde çok istediğiniz bir ev var ve bunun temelini atmak için sağlam malzemeler kullanırsınız, değil mi? Evim çökmesin, işte ben içerisinde güvende olayım ve istediklerime kolayca erişebileyim mantığıyla yaklaşırsınız. İşte bazen isteklerimize bu kadar kolay kavuşamayabiliyoruz. Bir dönüp bakın bakalım. Gerçekten siz buna niyet ettiniz mi? Gerçekten gönülden istediniz mi? Ve gerçekten niyet edip istediyseniz gerçekleşmesi için hangi adımları attınız? Olayın başı evet niyettir. İlk adım çok önemlidir. Gerçekçi olması, uygulanabilir olması ve sizin imkanlarınız dahilinde olabilmesi. Şu an imkanınız yoktur ama belirli bir strateji uygulayarak ya da düzgün bir planlamayla o istediğiniz, niyet ettiğiniz şeye gerçekten ulaşmanız evet biraz zaman alabilir ama burada sabır çok önemli. Ben burada iki şeye dikkat çekmek istiyorum. Bir, niyet. İki, sabır. Gerçekten niyetiniz sağlamsa sabrınız da o kadar güçlü oluyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Oldu mu? Sevgiler.